Bu kalan 4 yıllık süreç içerisinde de Fethiye'de güzel hizmetlere hep birlikte arkadaşlarımızla birlikte biz devam edeceğiz hizmetlerimize. Tabii ki sosyal medyada ve bazı basın mecralarında bölgemizdeki hizmetlerle ilgili farklı algılar yaratılmaya devam ediliyor. Geçenlerde büyük bir hukuk mücadelesinden sonra Fethiye Otogarı Büyükşehir Belediye'mize geçti. Daha öncesinde 2006 yılında özel bir firmaya verilmiş olan bir otogar burası. Buradaki verilen hukuk mücadelesi neticesinde Muğla Büyükşehir Belediye'mizin işletme hakkı devredilmiş durumda. Orada bir takım atıl durumdaki olan otogarı Büyükşehir Belediye'miz o bölgede iyileştirme ile ilgili çalışmalar yapıyor. Altyapı ve üst yapı ile ilgili. Çünkü çok kötü bir durumda otogar şu an itibariyle. Ama bizim daha önceki halkımızla paylaştığımız projelerimiz neticesinde otogarımızın Çamköy halinin altındaki çevre yoluna taşımakla ilgili bir projemiz vardı. Bunu önceki yönetimimiz Muğla Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Osman Gürün'ün öncülüğünde 8.000 metrekarelik alan kamulaştırılmıştı. Kalan 17.000 metrekarelik alanın kamulaştırılması ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Ama tasarruf tedbirlerinden dolayı üst yapı yapılması noktasında 3 yıllık bir yasaklama var. Bakanlık tarafından 3 yıl üst yapı yapamıyoruz arkadaşlar. Kalan 17 dönümü kamulaştırıp 25 dönüm üzerinde bu tasarruf tedbirleri kalktıktan sonra çok modern ve güzel bir otogarı çevre yoluna taşıyacağız. Hem modern Fethiye'miz modern bir otogara kavuşacak hem de bölgedeki trafik yükünü alabilecek güzel bir proje bu. Otogardan vazgeçmiş değiliz ama yasal bir takım engellere takıldığı için otogarın yapımı ve kamulaştırılması ile ilgili 3 yıllık bir süreç var. Ondan dolayıdır ki biz şu an itibariyle otogara başlayamıyoruz. Başlamama sebebimiz budur. Bu atıl durumdaki otogarın da mutlaka iyileştirilmesi lazım. O bölgede ciddi bir çalışma yapacağız. Şimdi Büyükşehir Belediye'mizle birlikte bunlar program alındı, ödeneklere ayrıldı. Yeni otogara taşınana kadar o bölgede gerçekten bütün eksiklerimizi gidererekten Fethiye'ye yakışır bir otogarı en azından 4 yıl 5 yıl o bölgede hizmete sunacağız.